Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. SHEboshis, N F T evreninde ileriye doğru cesur bir adım atan Shiba Inu. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın, gelecekteki Shiba, Bone ve Leash haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Dijital koleksiyonların sadece bir trend değil aynı zamanda bir ifade olduğu bir çağda, Shiba Inu'nun en son N F T koleksiyonu SHEboshis, bir yenilik, güçlendirme işareti ve sürekli gelişen değiştirilemez tokenler, N F T'ler, ortamının bir kanıtı olarak ortaya çıkıyor. Sevgililer Günü'nü başlatılan bu özel sürüm yalnızca aşkı kutlamakla kalmıyor, aynı zamanda Shiba Inu topluluğunun daha kapsayıcı ve ileri görüşlü bir dijital geleceğe doğru yolculuğunda önemli bir dönüm noktasına işaret ediyor. SHEboshilerin Özü. SHEboshi'ler yalnızca dijital sanat eserleri değildir. Kadınların gücünün, çok yönlülüğünün ve teknolojiyle blockchain alanlarındaki vazgeçilmez rollerinin bir kutlamasıdır. Daha önce piyasaya sürülen Sheboshililerin sadece kadın muadilleri olmaktan uzaklaşan SHEboshi'ler, Shiba ekosistemindeki ortaklık ve eşitlik ruhunu somutlaştıran, onları diğerlerinden ayıran benzersiz yeteneklerle geliyor. E R C dört yüz dört ile yenilik. Sheboshi lansmanının kalbinde, E R C yirmi Fungible tokenler ve E R C yedi yüz yirmi bir in N F T'ler, en iyilerini harmanlayan yenilikçi bir hibrit token standardı olan E R C dört yüz dört standardı ile yapılan cesur deneyler yer alıyor. Bu deneysel standart, N F T'lerin kısmi mülkiyeti kavramını getirerek, N F T alanında artan likidite ve yeni fırsatların önünü açıyor. Sheboshi'nizi sahiplenmek, topluluk merkezli bir yaklaşım. Shib'in topluluğuna olan bağlılığının altını çizen bir hareketle SHEboshi'ler, Shiboshi sahipleri için talep edilebilir tokenler, N F T'ler olarak kullanıma sunuluyor, topluluk katılımına öncelik veriliyor ve uzun vadeli destekçiler ödüllendiriliyor. Bu yaklaşım sadece aidiyet duygusunu beslemekle kalmıyor, aynı zamanda Sadık Shiba ordusunun bu heyecan verici yeni aşamada ön saflarda yer almasını da sağlıyor. Gelecek parlak ve işbirlikçidir. Shib, dijital ve blockchain alanlarında mümkün olanın sınırlarını zorlamaya devam ederken, Sheboshis'in lansmanı sadece bir başlangıç. Shiboshilileri ve Sheboshi'leri eşleştirme ve Shibarium'daki diğer yenilikler gibi olasılıkları keşfetme planları ile Shib ekosistemi, büyüme, ortaklıklar ve çığır açan gelişmelerle dolu bir yıla hazırlanıyor. Azmin ve sevginin övgüsü. Dokunaklı bir saygı duruşu niteliğindeki Sheboshi düşüşü, ailenin kalıcı desteğine ve sevgisine adanmıştır ve bize dijital çabalarımızla kesişen kişisel yolculukları hatırlatır.
Bu jest, lansmana bir derinlik katmanı ekleyerek dijitali derin insani olanla birleştiriyor. Sonuç: S H I B ve N F T dünyası için yeni bir bölüm. Sheboshi koleksiyonu bir N F T düşüşünden daha fazlasıdır. Dijital koleksiyonların geleceği, kadınların teknolojideki rolü ve topluluk odaklı inovasyonun gücü hakkında bir beyandır. S H I B, blockchain ve N F T'lerin geniş potansiyelini keşfetmeye devam ederken SHEboshi'ler, S H I B ordusunun yaratıcılığının, dayanıklılığının ve vizyonunun bir kanıtı olarak duruyor. Birlikte dijital sanatın ve sahipliğin yeniden tanımlandığı, kapsayıcı ve olasılıklarla dolu olduğu bir geleceğe adım atıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.